Evet, Nexo videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda Nexo'yu detaylı olarak inceleyip birkaç bilgi paylaşacağız. Nedir, nasıldır, nasıl kullanılır? Özellikle referans bonusu ile ilgili ve kredi çekimi ile ilgili bazı arkadaşlar, yeni başlayanlar özellikle bilmedikleri için soruyorlar. Şimdi Nexo paneline giriş yaptığımız zaman e, karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Şimdi bu ekranda portföyümüzü, burada yapılacak işlemler ve yapılabileceği işlemleri göstermektedir. Altta da, altta da account kısmı olarak geçiyor. Burada tüm kripto varlıklarını, Nexo'nun desteklediği kripto varlıkları, altcoin'leri görebiliyorsunuz. Burada yatırma, çekme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi en önemli sorulardan bir tanesi ve insanların merak ettiği referans bonusuyla alakalı. Şimdi giriş yaptıktan sonra sağ üstte profil kısmından girdiğimiz zaman solda referans menüsüne giriş yapıyoruz. Şimdi burada referanslarınızı görebiliyorsunuz. Hak edişlerinizi hepsini takip edebiliyorsunuz. Şimdi birinci yapılan hatalardan ve en çok şikayetlerden bir tanesi referans kaydı yaptım. Arkadaşımı kayıt ettim ama panelimde görünmüyor sorusu. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi buradan referans kaydınız için, daha doğrusu kayıt için linki aldığınız zaman, örnek veriyorum, arkadaşınıza referans linkinizi gönderdiniz kayıt olması için. Şimdi arkadaşınız bu linki açtığı zaman eğer direkt kayıt olursa zaten bu otomatikmen sizin referansınıza dahil olacak. Ama bazıları atıyorum paneli açıyor linkten, referans linkinden bakmak için sayfa değiştiriyor. Şimdi sayfa değiştirdiği zaman otomatik sizin gönderdiğiniz referans linki, yani bağlantısı gidiyor. Ve bu aşamadan sonra kayıt olursa bu kullanıcı sizin referansınızın üzerinden kayıt olamıyor. Normal standart kayıt olmuş oluyor. Lütfen buna dikkat edin. Eğer bu şekilde yaparız, yaparsa sizin referansınızdan görünmez. Bu yüzden biraz takip etmek lazım. Şimdi kişi kayıt olduktan sonra referansınızın üzerinden burada görebiliyorsunuz. Şimdi referans bonusunun şartı neydi? E, referans üzerinden kayıt yaptığınız zaman kayıt olan kişi yüz dolarlık ve üzeri kripto varlığını otuz gün içerisinde hesabında tutarsa hiçbir şekilde yüz doların altına düşmeyecek. Kişi hem kendisi yirmi beş dolarlık bir Bitcoin değerindeki bonus kazanır, hem referansına sahip olduğunuz için size de yirmi beş dolarlık Bitcoin varlığı hesabınıza tanımlanır. Şimdi kayıt yaptı. Atıyorum X kişi.
yüz dolarlık bir varlık attı veya üzeri. Otomatikman genelde yirmi dört saat veya kırk sekiz saat içerisinde hemen sisteme zaten yirmi beş dolar değerindeki Bitcoin varlığı hesabınıza yansıyor. otuz gün süre içerisinde eğer şartları yerine getirmiş, yani yüz dolar ve üzerinde kalmışsa bu yirmi beş dolar değerindeki Bitcoin varlığınız otuz günün sonunda kullanılabilir olarak hesabınıza aktif ediliyor. Zaten burada yeşil olarak görebilirsiniz. Eğer otuz gün içerisinde zaten devam ediyorsa, şartları da bozmadıysa gri, eğer şartları bozduysa örnek veriyorum yirminci günde kişi o yüz dolarlık varlığını geri çekti veya altına düştü. Direkt kırmızı olarak göstermektedir burada. Şart yüz dolar ve üzeri kripto varlığınızı otuz gün boyunca hesabınızda tutmak. Tavsiyem U S D olarak, yani Tether olarak tutun. Bitcoin vesaire tuttuğunuz zaman <clears throat> fiyat değişikliğinden dolayı altına da düşebiliyor. Bu yüzden bonusları e, alamıyorsunuz. Şimdi e, bunun dışında account kısmına geldiğim zaman tekrardan, ha, bu arada e, şurada Bitcoin varlığınızda direkt e, yirmi beş dolar değerindeki ilk yansımada Bitcoin miktarı bonus olarak hesabınıza yansır. Ama otuz günün sonunda bu Bitcoin miktarına göre e, dolar varlığınız, yani karşılığı U S D olarak bu yirmi beş doların altında da olabilir veya yirmi beş doların üstünde olabilir. Bu tamamen Bitcoin'in o anki güncel kuruyla alakalı diyebiliriz. Şimdi üst kısma geldiğimiz zaman hemen burada. Şimdi burada toplam sizin e, portföyünüzü göstermektedir. U S D değeri olarak burada ne kadar olduğunu göstermektedir. yirmi dolar bu hesaptaki güncel bakiye ve buna karşılık e, bu yirmi dolar karşılığında eğer kredi almak isteyenler için şayet, bu arada kredi almak isteyenler için şöyle bir avantaj var Nexo'nun. Örnek veriyorum, ben e, bin dolarlık Bitcoin hesaba yatırdım. Aradan bir ay geçti, iki ay geçti diyelim. Bitcoin fiyatı düştü. Benim kripto varlığımın değeri bin dolardan örnek veriyorum altı yüz dolar oldu. Şimdi ben bu varlığı satmak istemiyorum. Niye? Zarardayım. Ama o anda nakit ihtiyacım var diyelim. Para ihtiyacım var ama bir şekilde de bozmam lazım. Bu yüzden e, kripto varlığınızı o anki teminat olarak gösterip ihtiyacınız olan, ihtiyacınız olan e, nakit ihtiyacınızı kredi olarak Nexo'dan aldıktan sonra daha sonra bu nakit ihtiyacınızı giderip kredinizi ödeyip tekrardan e, mevcut Bitcoin e, miktarınızı tekrardan aktif edip bu şekilde varlığınızı bozmamış oluyorsunuz. Yani o an bozmuş olsanız altı yüz dolarlık bir değere sahip olacak. Ama biliyorsunuz ki Bitcoin bir ay sonra veya bir hafta sonra tekrar çıkacağını ve bir hafta bir ay sonra tekrardan çıktıktan sonra siz de tekrardan zarar etmeden o aradaki nakit ihtiyacınızı gidermiş oluyorsunuz. Tabi burada şöyle bir şey var. Kredi ile alakalı. E, bu krediyi çektikten sonra şurada mesela yirmi dolarlık portföyünüze on dolarlık bir kredi imkanı veriyor. Bu kredinin geri ödemesi tamamen size kalmış bir şey. E, ne kadar geç öderseniz o kadar fazla fa-, faiz işlemiş olur gün olarak. Bu arada faiz oranlarını birazdan göreceğiz ne kadar olduğunu, nereden takip edebileceğinizi birlikte bakacağız. Şimdi burada Bitcoin varlığınızdaki, daha doğrusu, e, varlığınıza göre krediniz on dolarlık bir kredi kullanabilirsiniz diyor. Bu on dolarlık krediyi çektiniz, kullandınız. Daha sonradan ödemek için tekrardan hani on dolar atmanıza gerek yok. Buradaki kilitli, yani teminat olarak kullandığınız ana paranızdan direkt kredinizi ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman şu sağ tarafta, e, hesabınızın türünü gösteriyor. Base olarak, yani normal kullanıcı olarak gösteriyor. Şimdi o hesap türlerine de geleceğiz şuraya baktıktan sonra. Şimdi burada, e, kredi, ha, bu arada kredinizi ödemek için tekrardan repay, yani geri ödeme kısmından direkt erişim sağlayıp kredinizi ödeyebiliyorsunuz. Exchange kısmından, yani sağ üstte, e, kripto varlığı satın alabiliyorsunuz kredi kartı ile dahil, e, veya satabiliyorsunuz. Bunun dışında trans kısmına geldiğiniz zaman burada hesap türünüzün hareketini hepsini görebiliyorsunuz. Özellikle referans bonusuyla ilgilenenler için, e, biliyorsunuz Nexo'ya varlık yatırdığınız zaman günlük faiz sizlere sunar, yani verir. Burada günlük faizleriniz direkt hesabınıza yansıtılır. Onları da buradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi, e, şuradan My Profile'den, e, hesap türüne geldiğim zaman şimdi burada hesap türünü görebiliyorsunuz. Base standart hesap türü demek. Burada ödeyeceğiniz kredi çektikten sonra ödeyeceğiniz yüzdelik faiz oranlarını görebildiğiniz gibi Nexo'dan alabileceğiniz faiz oranlarıyla birlikte size sunacağı bazı avantajları görüyorsunuz. Bunlardan bir tanesi ayda bir kez ücretsiz çekim hakkı sizlere sunuyor. Yani atıyorum U S D Tether'den çekim yapacaksınız. Yani başka borsaya gönderim yapacaksınız. T R C yirmi ağından gönderim yapacağınız için örnek veriyorum on dolarlık bir fee ücreti ödeyeceğinize E, aylık bir kez e, bu ücretsiz hakkınızı kullanarak hiçbir ücret ödemeden çekim hakkınızı kullanabiliyorsunuz. Eğer hesap türünüz Silver, Gold veya Platinum'sa bu özellikler, avantajlar daha fazla oluyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi genel e, Nexo'nun kendi içerisindeki e, sunduğu hizmetleri, faiz ve kredi oranlarını hepsini takip edip görebilirsiniz. Ona göre de işlem yapabilirsiniz. Bu arada hesap türünü yükseltmek öyle çok zor bir şey değil. İşte atıyorum sıfır nokta on birlik bir Nexo coin satın alarak hesabını Silver veya Gold, örnek veriyorum sıfır elli beş veya bir nokta on adet Nexo alarak Platinum üyeliğine kadar hesabınızı çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında başka anlatmamız gereken bir şey var mı bakıyorum. Ha, K Y C onayı ile ilgili sorular geliyor. K Y C onayları arkadaşlar önceden yaklaşık yirmi dört saat sürüyordu ama bizim Türk kullanıcılar ne yazık ki sistemi suistimal ettiği için, yanlış bilgiler gönderdikleri için artık daha titiz bir şekilde, e, kontrol edilerek onay veriliyor. E, ortalama süre şu an kırk sekiz saat ama uzayanlar olursa şayet, e, sağ alttan support yani destek bölümünden erişim sağlayarak süreci hızlandırabilirsiniz. Buradan bilgileri doldurduktan sonra, e, sizi bot ekranı karşılayacak. Buraya Customer Service yazdığınız zaman otomatik sizi canlı desteğe bağlayacaktır. Burada İngilizce kullan konuşmanıza gerek yok, gerek yok yani bilmenize gerek yok. Türkçe yazdığınız zaman gelişmiş Translator programı sayesinde karşınızdaki, e, destek ekibi konuştuğunuzu, yazdığınızı anladığı gibi aynı şekilde sizlere Türkçe dönüş yapacaktır. Bu konuda da endişeniz olmasın. Onun dışında herhangi bir hesapla ilgili bir sorunuz vesaire olduğu zaman yine aynı bölümden, support bölümünden erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.